Arkadaşlar. Arkadaşlar benim çok az canım var. Hırsızdan intikam alıyorum. Arkadaşlar bu sefer alacağız hırsızdan intikam. Ben bir yemek yiyeyim.
Abi senin düştüğün tuzağa kedi gelmiş bak.
Hani?
Bak bak.
Bak arayayım bir.
Anam ben de düştüm.
Anam. Ay kedilere bak.
Ben de düştüm abi.
Gel. Pis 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 pis.
Bak bende bir tane balık var.
Ben 64 tane.
Vereyim mi?
Arkadaşlar. Ay sarı kedi.
Bir tane de ben öldüreyim.
Gel gel şu yavrulara da bak.
Ben öldüreceğim ya.
Ay siyah kedi. Ay siyah kedi. Pişt, gel gel.
Allah'ım abi ben gelemiyorum ki.
Bak sen şu anneyi evcilleştir.
Allah'ım ya Rabbim.
İki yavru benim, iki yavru senin.
Uy! O ne ya?
Gel. Pis, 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 pis.
Allah'ım ya. Deli. Deli oyun bu ya. Çıktı oyundan attı.
Pis, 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 pis. Gelin pis pis. Benim kedilerim oldu, sen de sana 3 tane kedi bıraktım bak onları. Aa bak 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 geliyorlar, şunlara bak şunlara.
Şunu da ben Allah'ım ya Rabbim, ben oynamasaydım keşke, böyle oyun olmasaydı.
Reklam mı? İkide bir reklam çıkıyor değil mi?
Evet. Allah'ım oyundan da attılar her yer.
Arkadaşlar kedilere bak.
Allah.
Hırsızı mı gördün?
Evet.
Nerede? Evet arkadaşlar Mustafa kedi yapacak şimdi kendine ama hadi çabuk ol bak akşam oluyor Mustafa.
Ama kendim yiyorum ben.
Açsın demek. Açtığını götür. Evet.
Aç değilim.
Hani? Açsın. Ben sana et atayım mı? Ay şey. Gel. Gel atayım. Vurma hayvanlara bak. Ah attım.
Nerede?
Gel. Gelin benimkiler.
Veremiyorum.
Ay şu siyahlar çok güzel ya.
Veremiyorum ben bunu.
Ben de verememiştim. Aha, bas ona. Bas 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 bas. Heh, siyah kedin oldu. En son senin kedilere bakmaya gelirim. Benimkiler burada. Çok güzel. Çok güzel. Tabii fırın.
Aha benim o birisi bir
Hangisi beyaz?
şu siyah yavru olan
Beyaz var mı?
var.
Hangisi?
Şu.
İki tane mi?
Bir tane.
Ay iki tane mi kedim var? Kaç tane?
İki tane.
Bir tane daha vardı. Neyse.
Yok.
Benim üç tane.
Ne?
Aa bak burada köpek de var.
Akılsızlar gelin be.
Aa bu da benim köpeğimmiş ya lan. Ben bunu ne zaman evcilleştirdim?
Lan gelsenize. Ha, yavru geldi hadi beyaz.
Aa, gördüm gördüm, beyaz da orada.
Ha beyaz da geldi. Gelin eve getirelim size.
Ay. <laughs> Seni görüyorum ben, çok komiksin. Bak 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 geliyor bak bak.
Eve gidelim.
Bak bak. Ana başından lan kedi. Benimkiler burada.
Hadi gelin.
Ben benimkiler burada.
Gel. Pis. Pis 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 pis.
Balıkları bana alsana.
Aa gelmiş.
Balıkları bana alsana.
42 tane kalmış. Aa.
Ya şunları çiftleştirek ya.
Al al al. Gel de al.
At. Lan bunlar çok yaramaz ya. Yatakta zıplıyorlar. İki çocuk.
Benimkiler akıllı.
Ha ikisi de. Seninkiyle benimki yatakta zıplıyor bak.
İçeri girebilsem bu nasıl kapı ya? Allah'ım ya Rabbim sen nasıl yaptın bu kapıyı?
Bak.
Benimki yavru diğeri de yavru. Yavruyla yavru oynuyor.
<laughs> Büyükler nerede?
Ay dışarıda oynuyor.
Bunlar suyu sevmez. Aha, benimki burada.
Benim siyah burada. Aa benimki girdi çıktı. Bak pisi.
Diğeri nerede?
Gelsene. Lan siyah sen de gel. Akıllı. Bak bu siyah akıllı abi benim. Dur seni oturtturalım.
Gel. Size balık vereyim. Mustafa gel kedini getir.
Otur lan.
Kedini getir.
Tamam.
<laughs> Gel.
Ha, gel.
Mustafa bırak bırak tamam.
Pamuk.
Pamuk mu?
Şu beyazın adı Pamuk.
Gel gel sana yemek vereceğim lan bir dur oğlum.
Diğeri de kara kedi.
Merak etme.
Kapkara.
Nereye gitti bunlar ya? Heh.
İçeri girdi. Allah'ım abi buna.
Hadi yavru geliyor. Mustafa ikimizin yavrusu geliyor. Bir bırak lan ay. Ay turuncu geldi.
Uy.
Yatakta zıplıyor. Bu yavru benim ha.
Otur bakayım.
Benimki ya bu. Vallahi benim.
Tamam. Dur siyah sen de otur. Zıplamayı bırak.
<laughs> Hepsi zıplıyor.
Otur. Aferin. Bak benimkiler akıllı oturuyor benimki.
Ben oturayım. Otur. Oturun lan.
Benimkiler oturuyor.
Kaldırayım mı bizimkiler?
Lan Grasman ne oldu sana? Arkadaşlar gene oyundan attı. Lan ne oluyor, yavaş gel.
Bende altın kürek var.
Aynen o hazineden çıkmıştı. Kediler nerede lan? Pişt. Pisçiler.
Bizimkiler, benimki evde herhalde.
Aha benimkiler burada maşallah. Tırmanın.
Aa, evde değiller benimkiler. Nereye gittiler lan benim?
Benimkiler burada.
Benimkiler nerede?
Gelin lan yanıma. Gelin.
Lan çatıya mı çıktınız yoksa?
Aha şu yavruya bak.
Abi seninki çatıya çıkmaya çalışıyor. Gel gel. Şunu izle. Çok komik.
Aha birisi burada.
Aa bak bak bak. Bak bak abi. Abi.
Dur dur şunu oturtayım.
Bir bak. Ya gel bir.
Pişt.
Abi bir dakika bir bak.
Oğlum. Oğlum.
Allah'ım abi bak düşecek. Hayvan düşecek.
Bu sular düşsün.
<laughs> Çok komik.
Kediler dört ayak.
Allah!
Kediler dört.
Kafasını çarpıyor.
Kediler dört ayak.
<laughs> Abi şuna bak ya şuna.
Oğlum ne yapıyor? Oğlum ne yapıyor lan?
Spiderman olmuş. Lan ben bunu indireceğim.
Hı, otur şuraya.
Gel buraya. Nereye çıkıyor abi sen? Düş şuradan.
Ay benim yavru. Lan git içeri.
Bak böyle çıkılır ya. Allah'ım kendim. Ay benim dört ayağım yok.
Benim kedi nerede?
Ha birisi burada.
Oğlum in lan oradan. İn oradan in.
Allah. Benimkiler kayboldu.
Seninkiler öldü.
Gel.
Lan. Arkadaşlar ben şu yaramaz. Sarının adı yaramaz vallahi.
Ben bakalım nasıl kırıyor.
Aha. Gel.
Oo! Of! Abi altın şeye bak.
Tek tek. Tek tek.
Çok çok hızlı kırıyor. Bak bak.
Gel oğlum. İçeri gir içeri.
Bak şimdi abi. Bak şimdi kumun ne kadar hızlı kıracak.
Gel içeri. Ah, gel gel oğlum. Lan oğlum. İçeri gel. Gel içeri. Oğlum. Gir lan.
Aa inek var.
Ah seni geliyor peki.
İnek kafasına vuruyor.
Gir. Ne? Dur şurada.
Nerede?
Diğer kardeşin nerede?
Ben inek öldü.
Küçük küçük kardeşini gördün mü lan şunun? Aha burada.
Anam havaya fırladı inek.
Küçücüksün gözükmüyorsun ki.
Nasıl bir ineksin lan?
Benimkiler oturuyor.
Oo, inekten bir tane et çıktı, yiyeyim bari.
Yemekleri yiyeyim bari. Balıkları yiyeyim.
Ben de yiyorum et. Ben de et yedim. İnek eti. İstiyor musun?
Ben şuna baksana. Bu ne saçma bir şey oldu.
Sandığımda bir şey. Abi
Evet. Arkadaşlar Mustafa bir yere gitti gelecek. Tuvalete gitti. Şimdi gelecek. Aha! Hırsız orada bak bu sefer. Küçük küçük. Oğlum gel. Hırsız öldürek gel oğlum. O hırsız beni çok öldürdü, ben de onu öldüreceğim. Gel bakayım.
Oğlum saldır şuna. Oğlum aferin lan sana. Geber şunu. Aferin oğluma. Aferin, öldür şunu. Oğlum ben yetişemiyorum. Sen nerelerden geçtin? Öldür onu. Öldü mü oğlum? Oğlum ölsün şu. Lan öldürün bunu. Öldü. Oğlum aferin sana. Neyse arkadaşlar, bu videoda kadar, kanalı bilmiş like atmayı. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.